Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sardunya budamayı göstereceğim. Bakın burada sardunyalarım var. Bunları budamayacağım. Bunlar gayet güzel çiçekliler. Üzerlerinde çiçekler mevcut. Gördüğünüz gibi. Şurada bir sardunyam var. Bu çok güzel açıyordu, böyle çoğalıyordu. Ee, bunun şurada çiçeklenmesi mevcut ama bakın içi, içi bayağı bir gitmiş yani. Şöyle göstereyim size. Bunu hemen kurtarayım diyorum. Daha da güzel canlansın diye. Tohumlarını da alacağım. Hemen böyle e, çarçabuk nasıl oluyor? Budama nasıl yapılıyor? Toprağını da değiştireceğim. Şöyle bir torf toprağım var arkadaşlar. Ee, bunu da kullanacağım inşallah. Şimdi hemen dikmeye başlayalım. Arkadaşlar hemen şöyle başlayalım. Bakın buraya da ay kırıldı da saksısı. Bayağı bir eskiydi çünkü. Evin içinde çekiyorum. Önlemimi aldım. Şöyle arkadaşlar şunu şöyle birazcık daha göstereyim size. Şu şekilde bakın, ilk önce bunu buradan çıkarmam gerekiyor. Güzel bir şekilde şöyle yumuşatalım ilk önce. Şu anda biliyorsunuz Ekim ayı tam budama zamanı. Çok soru geldiği için bunu yapıyorum arkadaşlar. Ee, açmıyor diyor arkadaşlar bazıları. Bakın şöyle çıkartıyorum. Evet. Bak kökünü göstereyim size. Bayağı toprak da kalmamış onda neredeyse. Bu burada dursun. Şöyle biraz ayıklayacağım toprağını. Gerçekten beni kurtar diyordu yani. Çünkü bayağı bir e, süredir bunu değiştirmedim. Şu güzel. Bunun, e, çünkü dalını kırıp kenarına koymuştum. Şimdi bunu bir güzel şöyle ayıklayalım. Bakın hep de köke gitmiş. Ne kadar da çok kök vermiş. Bir ayıklayalım bunu.
Toprağı da fena değil, güzel yani. Dökmeden falan. Şöyle güzelce bir ayıkladım arkadaşlar. Bakın. Bilgeciğim şunu birazcık daha kaldırır mısın? Elimde şey oldu. Dur bırak, şöyle yapalım. Kamerayı şöyle birazcık ayarlayalım. Birazcık daha yukarı. Heh. Evet. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar, şimdi bunu ayıklamaya sıra geldi. Bakın. Şunu şuradan kıracağım. Kırdım bakın. Şu diplerinden e, geliyor bakın. Şurada bir dalımız var. Bu dalı da buradan böyle güzel, gelişi güzel bir şekilde kırdım. Bakın burada benim bir dikmek için bir tane oldu. Bakın şöyle bir tane oldu. Üzerinde de tomurcuk var. Bunu şöyle kenara koyayım. Şimdi gelelim buraya. Bakın. Burada bir tane var. Hemen şuradan kesiyorum. Bunun üzeri bir tek bu tomurcukluydu. Normalde çok tomurcuk olsaydı bunu bırakacaktım ama e, şu içini göstereceğim size. Bakın şunu şu şekilde koydum. Şu diplerini de ayıtlıyorum. Dikebilmem için daha rahat. Bakın bu da böyle bir e, dikme adayı. Bakın şurada da bakın şuradan çıkmış bir tane. Bir tane de şuradan geliyor. Bu da bunu da böyle dikeceğim. Bu da böyle dursun. Kızım yukarı kalkar mısın anneciğim? Evet. Şimdi şuna sıra geldi. Şuradan bir tane kırıyorum. Bakın. Bu kökünü buradan alacağım. Şöyle bunu bırakacağım arkadaşlar. Bunu bu şekilde dikeceğim. Bakın üç dört tane oldu. Şununla beş tane. Bunun kökü güzel. Bunu ellemeyeceğim. Bakın zaten bayağı eskimişti dipleri. Şuradan kırıyorum hemen. Bunu da bu şekilde dikeceğim.
Bu şekilde budayalım ki daha güzel dallar bize versin arkadaşlar. Geliyorum. Bakın şunlar artık gitmiş. Bunda bir iş yok, kurumuş. Şu arada bir tane var. Bunu da böyle dikebiliriz. Atalım oraya. Şunu şuradan kırayım dedim ama kökü güzel durduğu için ellemeyeceğim. Bunu da böyle dikeceğim. Bu da orada dursun. Bakın şimdi şurada bir dal var. Şunu şöyle alacağım. Bu şurası kurumuş ama şurası yeşil. Belki onu öyle toprağa sokuştururum. Dikmem için de bakın şuralarına kırıyorum ki toprağa şu kadar bir soktuğumda yer kalsın diye. Bunun üzerinde tohumları var. Evet, şuna geldim. Bakın buradan bir tane geliyor. Hemen onu alıyorum. Bakın bu da tohumlu. Tomurcuk da var ama mecbur almak zorundaydım. Çünkü hiç verimli bir e, şekilde gel, gelişmiyordu. Evet, bu şekilde aldım. Şuraya attım. Daha sağlıklı olması için bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan bir dal geliyor. Bunu buradan kırdım. Şu şekilde bu da bizim bir dikme adayımız oldu. Evet, son olarak bu kaldı. Bu şekilde. Şimdi şu köküne bir bakıyorum arkadaşlar. Kökümüz bakın şuraları hep çürümüş. İçi gitmiş. Ama buraları sağlam. Kökü de bayağı güzel durduğu için bu kökü e, ben yine saksımın içerisine yerleştireceğim. Oradan çıkanlar olursa olur. Kökü temizleyelim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biz? Bu da dursun şu kenarda. Yaprakları şöyle kenara atayım. Hatta bu yapraklarını arkadaşlar şöyle atmayın. Saksınızın dibine, dip kısmına yerleştirin, gübre olsun. Bakın böyle. Bu niye sallanıyor? Tutar mısın Bilgeciğim? Sallanmasın kameramız. Evet. Öyle dibine bunları koydum ben arkadaşlar. Hem de gübre, gübre olur diye düşünüyorum. Ben o şekilde değerlendiriyorum.
Kızım tam burayı çek. Heh. Evet. Şimdi burada toprağım var bakın. Bu toprağımdan biraz alıp şunun içerisine koyuyorum. Fena değil çünkü. Yumuşak bir toprak elde edeceğim buradan. Evet, bunu koydum arkadaşlar. Bunu koyduktan sonra bakın şurada kahve telvesi, yumurta kabuğu, haşlanmış yumurta suyum var. Bunu da şu şekilde, kameranın markajına giriyor mu bilmiyorum ama şunu şöyle biraz ileri atacağım. Evet arkadaşlar bakın burada yumurta kabuğum var. Suda bekletilmiş ve haşlanmış yumurta suyu, bir de kahve telvelerimi de buna karıştırdım. Şimdi ben bu yumurta kabuklarını bakın şöyle alıyorum. Bir kısmını böyle bunların içerisine koyuyorum bakın. Böyle güzelce yumurta kabuklarımı koydum. Diğerlerini de diğerlerine koyarız. Diğer saksılara. Bunları koydum arkadaşlar. Şimdi şurada bakın. Yeni aldığım toprağım vardı. Bunları da böyle üzerine böyle serpiştiriyorum. Güzelce bunu böyle doldurdum. Evet. Bu da şöyle kenarda dursun. Şimdi arkadaşlar dikime başlamadan önce şöyle altlığını koyayım. Dikime başlamadan önce şöyle ben ilk önce suyunu vereceğim. Bu haşlanmış yumurta suyu arkadaşlar. Şöyle biraz can suyunu vereyim. Kenarlardan da çıkıyor. Sorun değil. Bu şekilde yaptım. Bakın şimdi. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle bakın suyumu da koydum. Şimdi hemen bunları güzelce bir dikelim. Bakın çok basit bir şekilde dikimi yapacağım. Şu şekilde bakın. Şu şekilde diktim. Diğerini alıyorum. Bakın böyle. Şunu alayım buradan. Bu tohum oldu artık zaten. Bunları biliyorsunuz tohum. Bu şekilde buraya sokuşturdum. Bakın bu da tohum oldu. Bunu da böyle kenarına sokuşturdum. Gayet basit bir dikim yapıyoruz.
Bakın şunu da şöyle, bunlar bu şekilde yaparsanız sardunyalarınız, e, hiçbir zaman çiçeksiz kalmayacak. Şimdi şöyle koydum. Şurayı da kıracağım. Çünkü dik olması gerekiyor. Bunu da böyle koyuyorum. Zaten ben size gün be gün bunların, e, gelişimlerini göstereceğim. Çiçek üzerinde az vardı arkadaşlar. Kökü çok kötü olmuştu. Bunu o yüzden, e, almak zorunda kaldım. Çiçekliyken, çok çiçekliyse eğer sizinkiler, e, siz çiçeklenmesinin <laughs> bitmesini bekleyin. Ben şimdi hazır Ekim ayındayken bu şey arkadaşlar tohum, onu aldım. Hazır Ekim ayındayken size bu videoyu göstermek istedim. Çünkü çok soruluyordu. Bakın şöyle. Alttaki yaprakları alıyorum. Onlar çünkü sararıp gidecek. Bu şekilde diktim. Şu benim tohumumdu. Ben can suyunu zaten verdim. Evet arkadaşlar bakın. Dikim işlemimiz bu kadar. Can suyunu da verdim. Böyle şahane bir sardunyam oldu. Ya şuradakini ne yapacağız diyorsanız. Bakın zaten bunun dibinde vardı. Onu da döktüm. Güzelce. Şurada bakın dallar var. Onları da şöyle yine yerine koyuyorum. Diplerine yine bundan koyuyorum. Buna yumurta kabuklarımı yine bunun içine alıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar bu topraktan koyuyorum. Üzerine, üzerine arkadaşlar şu kökümü koyacağım. Bayağı bir kök var gördüğünüz gibi. Bu kökü şöyle koyacağım yine. Bu böyle dursun. Biraz da yine aldığım topraktan koymak istiyorum. Şöyle köklü köklü o orada dursun.
Diğerlerini de şöyle getireyim. Toprağımız çünkü çok kötü değildi. Şurada biraz mesafe bırakacağım eşkinler çıkarabilmesi için. Ve şurada da bir tane köklü bırakmıştım. Bunu böyle köküyle birlikte dikeceğim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde dikebilirsiniz. Bugünlük videomuz böyle diyelim. Ee, şunu size göstereyim. Şunları bir çıkartayım. Evet arkadaşlar, bakın bu böyle. Diğer çiçeğim de gayet sağlıklı bir şekilde böyle e, budamayı, dikimi yaptık. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.